Ailemin sohbet günlüğünde bu haftaki başlığımız nikahı ilan etmek. Allahü Teala Tegabun suresi 4. ayeti celilede göklerde ve yerde olanları bilir. Gizlediklerinizi ve açıkladıklarınızı da bilir. Ve Allah kalplerin derinliklerinde olanı da bilmektedir buyurmaktadır. Hazreti Ayşe radıyallahu anhadan nakledildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz şöyle buyurmuştur. Bu nikahı ilan edin, onu topluma açık olan mescitlerde kıyın ve nikah için def çalın. Nikah, nesil ve güven emniyeti için adım atan, huzur dileyen bir kadın ve bir erkeğin bunu ilan etmesidir. Kur'an-ı Kerim'de erkek tarafından kadına verilen sağlam bir teminat olarak zikredilen nikah, iki insanın hayat arkadaşlığının tek meşru tezahürüdür. Evliliğin duyurulmasını sağlayan düğün, saadet ve umudu ifade eden bir ilandır. Düğünler ağıt ve keder toplantıları değil, bilakis Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin tavsiyelerinden yola çıkarak güler yüzle icra edilecek sevinç merasimleridir. Ancak Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin her konuda olduğu gibi düğün eğlencelerinde de nezih, dengeli ve Allah'ın sınırlarına saygılı davranmayı emrettiğini unutmamak gerekir. Düğün şenliğinin vazgeçilmez bir parçası velime yani düğün yemeğidir ki Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz evliliklerinde davetlilere yemek ikramında bulunmuş, ashabına da ilk gün düğün yemeği vermek yapılması gereken bir iştir. İkinci gün vermek adettendir, üçüncü gün vermek ise riya ve gösteriştir buyurarak düğün yemeği vermeleri ve ölçülü hareket etmelerini tavsiye etmiştir. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz eşler arasında geçim ve bereket için dualar edilmesini ister. Allah ona seni, sana da onu mübarek eylesin duasını tavsiye etmesi ve Abdurrahman bin Avf radıyallahu anh'ın evlendiğini öğrenince ona öyleyse Allah senin için bu düğünü mübarek etsin buyurması nikah merasimlerinin bir yönüyle de ibadet olduğunu göstermektedir. Allah mübarek etsin, hayırlı olsun, Allah bir yastıkta kocatsın cümleleri sünnetin kültürümüzdeki yansımalarıdır. Tüm bunlardan hareketle nikah merasimlerinde dinin uygun görmediği aşırı davranışlardan ve mahremiyet sınırlarının bulunmadığı ölçüsüz eğlencelerden uzak durulmalıdır. Söz konusu bu merasimlerin düğün havasının olmadığı bir matem törenine dönüşmemesine de dikkat edilmeli.
Unutmamalıdır ki nikah ve dolayısıyla nikah merasimi evlilik gibi mukaddes bir birlikteliğin ilanıdır ve merasimin de buna yakışır bir şekilde yapılması gerekir. Evliliğin ilan edilmesi anlamına gelen nikah akdinin geçerli olmasının şartlarından biri de nikahın şahitler huzurunda gerçekleştirilmesidir. Bununla birlikte nikahın din adamı veya başka bir kimsenin huzurunda kıyılması ya da dini merasim icra edilmesi gibi bir şekli zorunluluk bulunmamaktadır. Nikah esnasında en az iki şahidin bulunması gerekir ki aksi takdirde kıyılan nikah akdi geçerli değildir. Zira Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz şahitler olmadan kıyılan nikah geçerli olmaz buyurarak nikahtaki en önemli şartlardan birinin şahitlik olduğunu belirtmiştir. Nikah ve kurulan aile yuvasının sosyal hayattaki değeri sebebiyle aile büyükleriyle birlikte müftü, imam gibi toplumun itibar ettiği din alimlerinin huzurunda kıyılması, onların evlilik birliğinin önemiyle ilgili bir konuşma yapmaları, evlenenlerin saadet ve huzuru için dua etmeleri ve düğün yemeği verilmesi geleneği Müslüman toplumlarda hala sürdürülmektedir. Böylelikle onların hayır dualarının alınması ile bereket umulurken diğer taraftan nikahın toplum nezdinde aleniyet kazanması sağlanmış olmaktadır. Gizli nikahın hükmü nedir? Tarafların şahitler huzurunda irade beyanında bulunmalarına rağmen ailelerinden ve yakın çevrelerinden gizleyerek yaptıkları akit gizli nikah olarak adlandırılır. Böyle bir akit nikahta bulunması gereken aleniyet niteliğini taşımadığından dinin nikah ve aile hayatı ile ilgili genel ilkelerine aykırıdır. Sadece iki şahidin bildiği bir nikah akdinin aleni olduğu söylenemeyeceğinden ailelerin, akrabaların, komşuların bilmediği bir akit gizli nikah olmaktan çıkmaz. Nitekim Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz haram olan ilişkiyle helal olanı, yani evliliği ayıran şey def çalmak ve duyurmaktır buyurarak aleniliğin ve hatta tescilin gerekliliğine işaret etmektedir. Hz. Ebu Bekir radıyallahu anh de gizlenmesi şartıyla yapılan nikah akdini geçersiz saymıştır.